Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün önümüzde neler var? Dün konuşmuştuk. Dün bizim saatimizle akşam saatlerinde FED faiz kararını açıkladı. Sabit tuttu ancak Powell'ın açıklamaları var. Açıklamalardan sonra bu açıklamalar piyasa üzerinde baskı oluşturdu deniyor. Altında ilk faiz kararından sonra bir geri çekiliş vardı ama tekrar yeniden yükselişe geçti. Peki içeride neler var? Hem iş dünyasından açıklamalar var. Bizim Merkez Bankası'nın bundan sonraki faiz kararları ile ilgili hem de kamu işçilerinin süren toplu sözleşme görüşmeleri sonrasında eylem başlayabilirdi ki Cumhurbaşkanı kararıyla bu grev kararı ertelendi. Öyle görünüyor. Peki bunun bize maliyeti ne olur? Hem enflasyona hem de bütçeye etkisi olur mu? Bir de zam haberi var. Cumartesi günden geçerli olmak üzere benzin ve motorinin litre fiyatına 1 liranın üzerinde zam bekleniyor diyelim, başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ebru, hoş bulduk.
Evet, Brent petrol fiyatları da çıkıyor ondan ama bizim benzin ve motorine zam geliyor. Yani yükseliş yaşanıyor. Böyle birkaç haftadır zam haberi vermiyordum. Yine bugün vermek zorunda kaldım ama isterseniz FED'le başlayalım. Ne dersiniz? Karar verildi.
Tabii FED.
Sabit tuttu ama Powell şöyle bir cümle kurdu. Eylül için faiz indirimi sinyali vermek için erken dedi. Piyasalar üzerinde de baskı oluşturduğu söyleniyor. Bu cümlenin siz ne dersiniz?
Şimdi dünkü yayında da söylemiştim. Powell, yani FED siyasi baskıya boyun eğmiyor. Yani Trump'ın popülizmine taviz vermiyor. Doğru olanı yapıyor. Doğru, yani ekonomik olarak ne öngörüyorsa o öngörüsüne uygun adım atıyor. Ben bu tarifelerin Amerikan ürünlerini pahalandıracağını ve neticesinde enflasyonun yükseleceğini düşünüyorum. Bunu engellemek için de işte Powell gereğini yapıyor. Çünkü onun görevi enflasyonu engellemek. Trump'ın bir şey düşündüğünden emin değilim. O topa gelişine göre vuruyor ve ne yaptığını çok bildiğinden de emin değilim. Ama Amerika'da kurumlar var. Kurumlar vazifesini yapıyorlar. Popülist politikacılara taviz vermiyorlar. Neticede bunu gördük. Powell faizleri indirmedi. Önümüzdeki Eylül toplantısında bir indirim yaparız demek için de çok erken olduğunu söyledi. Normal olarak gelişmeleri gözleyecek, enflasyon seyrini gözleyecek. Muhtemelen bu tarifelerin etkisi önümüzdeki dönemlerde daha çok belli olacak. Ona göre bir tavır alacaklar. Doğrusunu yapıyor adamlar, ciddi adamlar.
Evet. Peki o zaman bize geçelim. Bizde de dediğim gibi faiz indirimiyle ilgili açıklamalar var. ASO Başkanı'ndan gelmişti bu açıklama. Diyor ki yüksek faiz yatırım ve üretim ortamını zorlaştırıyor. Gerçek bir ödeme planıyla borç yapılanması önce hayata geçirilmesi gerekiyor. Ayrıca yıl sonuna kadar olan 3 faiz kararında da indirime gidilmesi gerekiyor. Merkez Bankası'nın böyle bir karar vermesi gerekiyor diyor.
Şimdi <clears throat> iş adamları olarak tabii kârı ceplerine atmayı, zararı kamulaştırmayı pek seviyorlar. Sadece zarar değil, borcu da kamulaştırmayı pek seviyorlar. Yani yüksek enflasyon ortamında bana düşük faizle kredi ver. Hem işte o kredilerle gideyim, işte ham madde alayım. Bak yeni yatırım yapmıyorlar. Ham madde alayım, işte arsa alayım, araba alayım bilmem ne. Sonra enflasyon bu krediyi deve etsin, ben de servetimi arttırmış olayım hevesindeler. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın. Yatırımcı için birinci öncelik bir ekonomik istikrar ve hukuk güvencesidir. Yani şimdi Afganistan'a ben sana desem ki Ebru git Afganistan'a yatırım yap, oraya fabrika kur, ben sana sıfır faizli kredi vereceğim. Gider misin? Gitmezsin kardeşim. Yani şimdi yatırım için her şey normalmiş de, ortamda her şey güzelmiş de, efendim faizler yüksek olduğu için yatırım yapmıyormuş ahkamını kesmenin gereği yok. Bu insanları aldatıyor. Ve bunu söyleyenlerin niyeti yatırım yapmak falan değil. Bunu söyleyenlerin niyeti zararlarını veya işte borçlarını kamulaştırmak. Kar ederken iyi, zarar ettiği zaman ama bu ben zarar ediyorum, hadi bunu herkes ödesin. Yok böyle bir dünya. Ben bu konuda çok sevdiğim bir fıkra vardır. İzninizle onu paylaşayım. Amerika'da şu eski dönem meyhanelerinden birinde kapı açılmış, böyle silahlı, devasa bir adam, karanlık suratlı falan. Mahmuzlarını şakırdata şakırdata bara gitmiş. Barmen demiş bana bir viski. Barmen bir viski uzatmış. Barmen demiş herkese bir viski. Joe içerken herkes içer demiş. Herkes içmiş, herkes gayet mutlu. Arkasından ikinci viski, aynı söz, işte Joe içerken herkes içer, herkese bir viski. 3-5 neyse adam çıkarmış cebinden bir para atmış ortaya. Barmen şaşırmamış. Aman efendim demiş, bu kadar içki bu para olur mu demiş. Joe öderken herkes öder demiş. Yani şimdi bu işte ona benziyor. Yani kar ederlerken kendileri edecekler ama hiçbir maliyet üstlenmeye gelince halka yıkacaklar. Bunun için de enflasyonun altında faiz istiyorlar. Bu aslında bana servet transferi yapın demekten başka bir şey değildir. Utanmazlıktır. Şimdi faizin hangi noktada doğru faiz oranı olacağını tespit etmek için önce enflasyonu, özellikle gelecek enflasyonu doğru bilmek lazım. Yani bugün diyelim ki bir kredi aldın, faizi %10.
Enflasyon oldu %40. Sen enflasyonun altında faizle para kullanmışsın. Bedava bile değil. Üstüne sana para vermişler demektir. Sen bugün %10 faizle kredi aldın. Enflasyon çıktı sıfır. Bu sefer de gerçekten yüksek bir faize kullanmışsın demektir. Yani enflasyon ve faiz ilişkisi görecelidir. Doğru enflasyon oranını ölçmeden hangi faiz oranının doğru olduğunu bilmek mümkün değildir. Onun için ben bugün yapılan bu tip açıklamalara gülüp geçiyorum. Biz enflasyon oranını bilmiyoruz ki doğru faiz haddi şudur diyebilelim.
Evet.
Yaşadığımız enflasyon, gözlemlediğimiz enflasyon, ölçülen enflasyonlar birbirinden çok farklı. Burada doğru ölçmeyen kurumun TÜİK olduğu konusunda da hemen hemen herkes hemfikir.
Evet.
Dolayısıyla efendim TÜİK'in enflasyonu bu, o zaman bu faiz haddi budur demek ve bunun üzerinden bir takım taleplerde veya işte isteklerde bulunmak doğru değil bence. Ya da planlama yapmak.
Peki o zaman biraz da kamu işçilerini konuşalım mı? Ne diyorsunuz? Türk İş'te açıklama.
Burada konuşulacak bir şey yok. Burada da bak aynı olay. Bir, şimdi bugünü baz alırsan geçmişte yaşanan enflasyonun ücretlerde yarattığı bir tahribat var. Ne tahribat yarattığını bilip tazmin edebilmek için geçmişte yaşanan enflasyonu ölçmemiz lazım. Ama onu ölçemiyoruz. Yani bu çok basit bir şey. Matematik bir hesap. Yani tahmin edilecek bir şey değil. Gerçekleşen bir değişim var. Bunu yani aşağı yukarı bir iktisat fakültesinin ikinci sınıfındaki öğrenciye versen hesap eder. Bir de tahmin edilen enflasyon var.
Evet.
Şimdi sen insanlara zam verirken bu ücret önümüzdeki 2 sene, 3 sene geçerli olacaksa bu pazarlık sonucunda imzalanan sözleşme, orada önümüzdeki enflasyonu doğru tahmin etmen lazım ki ona göre bir şey önerebilirsin ya da enflasyon artı bir şey önerebilirsin. Ama burada da geçmişteki enflasyonu doğru ölçmeyen bir kurum varken bunun gelecekteki enflasyon tahminlerine kimse inanmıyor.
Evet.
Sorun burada. İşte Merkez Bankası anket yapıyor. Sokaktaki halkın tahmini farklı ki genellikle halk uzmanlardan daha doğru tahmin yapıyor.
Evet.
Onun tahmini tutuyor. Uzmanların tahmini farklı. Hangisini ciddiye alacaksın? Dolayısıyla biz bunu seninle 2-3 yıldır konuşuyoruz. Ekonomide birinci yapmamız gereken şey enflasyon denilen olguyu doğru ölçmek. Sen bunu doğru ölçmedikten sonra ekonomiyle ilgili hiçbir kararını doğru veremezsin. Eksi verirsin, artı verirsin ama yanlış verirsin.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani grev ertelendi, fiili olarak işin hakeme gitmesinin önü açıldı ama Cumhurbaşkanı kararıyla ertelendi. Peki eylemler ve grevler bundan sonra başlarsa bunun nasıl etkisi olur? Hem ekonomiye hem de enflasyona, bütçeye.
Şimdi bunu yarın yayınlanacak Son Söz Gazetesi'ndeki yazımda da işleyeceğim. Kafamdaki bu konu vardı. Köle yürüyüşü denilen bir yürüyüş vardır. Filmlerde falan izlerseniz güzel yansıtırlar. O köleler ağır aksak, ağır aksak, ağır aksak. Yani normal bir insanın, ayağı çabuk bir insanın 10 dakikada alacağı yolu bir köle bir saatte alır. Niye? Bir insanı istemediği şartlarda çalışmaya zorlarsan karşılaşacağın tablo köle yürüyüşü olur. Bir kişinin yapacağı işi 10 kişiyle yapamazsın. Adamı tamam zorladın, grev yapmasını da yasakladın, aç bir ilaç çalıştırıyorsun, tamam mı? Adam çalışmaya mecbur oluyor çünkü şöyle bir korkusu var. Ayrıldığı zaman eldekinden de olacak, dalda da bir şey yok. Çünkü memleketin 1/3'ü işsiz. İki, sadece eldekinden olmuyor. Bir de işte istifa edip ayrıldığı zaman adama sen kıdem tazminatını, ihbar tazminatını falan filan da vermiyorsun. Yani bir kaybı oluyor. Dolayısıyla adamı deli bağlar gibi bağlamışsın. O işini bırakamıyor. Hani bıraksa, cazip bir iş bulsa zaten gidiyor. Herkes gidiyor. Ama öyle bir şey de yok. Tamam mı?
Evet.
Yani insanların bu atıl iş gücü denilen şey çok vahim. İnsanımızın 1/3'ü atıl iş gücüne dair. Korkunç yani, pandemiden bile korkunç. Dolayısıyla dışarıda zaten iş yok. Patron bileğini büküyor. Arkadaş ben bunu veririm, beğenmiyorsan git, senin gibi bir sürü adam var diyor. Hiçbiri olmasa Suriyeliler, Afganlar var diyor. Dolayısıyla insanlar ne yapıyorlar? Bakın buradan işletme sahibi arkadaşlarımı uyarıyorum. Devletin ne dediği falan önemli değil. Siz üretim yapıp satıp para kazanmak peşindesiniz. Doğru düzgün üretim yapabilmenizin birinci şartı çalışanlarınızı mutlu etmektir. Çalışanlarınız mutlu değilse bunun size olan zararı emin olun çok fazladır. Yani adam çalışır, oturur, işte 10 dakikada yapacağı işi 15 dakikada, 20 dakikada yapar. Neticede siz onun saatine para ödediğiniz için işçilik maliyetleriniz bir anda ikiye katlar. Halbuki adama iki misli maaş versen ve adam doğru çalışsa sen daha karlı olacaksın. Bir kere daha çok üretim çıkacaksın. Gene geçmişte benim yaşadığım bir olayı anlatayım. Fazla para vermek patrona zarar değildir. Bir imalat yapıyoruz. El işçiliği, yoğun bir imalat. Ben de yöneticiyim, fabrikanın yöneticisiyim. Yani çocuklar aynı böyle köle yürüyüşü tarzında çalışıyorlar Ebru. İş istediğimiz gibi gitmiyor. Siparişi yetiştiremiyoruz bilmem ne filan. Sorduğum zaman da abi işte bu kadar oluyor, işte şöyle oluyor, böyle oluyor ama ben temponun çok ağır olduğunun farkındayım. Bunlara bir teklifle geldim. Arkadaşlarım ben size aylık maaş vermeyeyim, parça başı maaş vereyim.
Günde kaç tane yapıyorsunuz şimdi? Diyelim ki 300 tane yapıyorsunuz. Tamam. Aylık maaşınız ne? İşte şu. Böldüm 300'e. 30 güne böldüm. 300'e böldüm. Bana maliyetiniz işte parça başı şu kadar. Ama sen 300 değil de 500 tane getirsen ben aynı parayı vereceğim. Sen de 1,5 misli maaş kazanacaksın dedi. Çocuklar bir dikildi. Abi yapar mısın dedi. Ya benim için önemli olan parça başı işçilik maliyeti. Ebru, günde 300 tane üreten çocuklar 1000'e çıktılar. 3 maaş kazandılar ama benim için bir şey fark etmiyor ki. Ben neticede parça hesabı yaparken ona giren işçiliği hesap ediyorum. Siparişlerim yerine geldi. İmalat arttı, imalat düzeldi. Çünkü dedim şeyini işte filesi fazla olanı falan çalıştırmam ona göre dedim. Şimdi iyi para kazanacaklar ya, çalışmak istiyorlar. Hatta hiç unutmam. Sanıyorum Lokman'da da bir çocuk. Abi dedi yere dağılanları falan toplamak zaman alıyor. Kardeşimi de getirebilir miyim? O toplasın ben yapayım dedi. Beni ilgilendirmez. Ben ekstra para vermem sana. Ne para? Adam yanında adam çalıştırmaya başladı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın hesabınızı yaparken aman ben işçiye düşük para vereyim, çok para kazanayım diye yapmayın. Hesap birim başına düşen işçilik maliyetidir. İşçiyi mutlu etmezseniz emin olun, devlet ne derse desin, emin olun birim başına düşen işçilik maliyetiniz her zaman daha yüksek olur. Bunu iktisadı teorik olarak bilen bir insan olarak söylemiyorum. İktisadın pratiğini de bilen bir insan olarak söylüyorum. Deneyimli bir insan olarak söylüyorum. Onun için yani bu asgari ücret rakamlarına falan inanmayın, ciddiye almayın.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. O zaman bugünü böyle kapatıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşçakalın.